Merhabalar. Muhteşem bir karadut sirkesi yapacağız sizinle. Çünkü karadut zamanı ve karadutları değerlendirmemiz gerekiyor. Reçelinden tutun da şurubuna kadar her şeyi yaptık. Şimdi sıra sirkesini yapmakta. Her yıl yapıyorum. Acayip güzel aromalı bir sirke oluyor. Öncelikle alt malzememi koyuyorum. Nohutum var burada 10-15 adet kadar. Nohutumuzu koyduk, yıkadım onları. Ve tuzumuz var. Bir çay kaşığı ben her zaman tuz kullanıyorum sirkelerimde. Bir de yaptığım sirkelerde meyvenin şeker oranına göre şeker koyuyorum ya da koymuyorum. Bazen bal koyuyorum. Bunda tatlı bir meyvem var şu an. Dutlarım tatlı, güzel, olgunlaşmış dutlar. O yüzden böyle az, küçük bir tatlı kaşığı kadar şeker kullanacağım bunda. Onu da ilave ettim. Ve geldi sıra dutlarımızı koymaya. Dutlarımı koyuyorum. Bu arada 5 litrelik bir kavanoz bu kullandığım kavanoz ve dutlarım da 2 kilo kadar. Ağaçtan topladım. Taze tazeler. Mis gibi ve çok hafif yıkadım. Tozu gitsin diye. Tozunu attım. İnşallah net görüyorsunuzdur. Dutun faydaları muhteşem. Bundan faydalanmanızı istiyorum. Evet. Hatta şu suyu da değerlendirelim, suyunu. Karadut zaten başlı başına müthiş bir şifadır arkadaşlar. Şimdi bir de sirkemizi koyuyoruz. Bir çay bardağı sirke koyuyorum ben. Geçen yıl yaptığım, 2019 yılında yaptığım kokulu Trabzon üzümü sirkesi bu. Şu renge bakın, şu rengin güzelliğine bakın. Bir de lezzeti o kadar güzel ki. Kokulu bir üzüm çünkü bu. Ve muhteşem gerçekten. Ben bunu meyve suyu gibi içmek istiyorum bu sirkemi. Ve üzerini geçecek kadar kavanozun su ile, içme suyu ile dolduruyoruz. Güzel bir su olacak bu. Tamamen dolduruyoruz. Yalnız bir 4 parmak aşağıda kalacak. Kavanozun aşağısında kalacak ki mayalanma miktarını bırakalım. Çoğu kişinin bilmediği bir özelliği var karadutun aynı zamanda. Yaraların vücutta çabuk kapanmasını sağlayan bir meyve. Suyu doldurduk. Şimdi 4 parmak eksik kalacak şekilde Ve müthiş sirkemizi koyuyoruz. Trabzon kokulu üzüm sirkemi koyuyorum. Herhangi bir sirke olur. Elinizde hangi sirke varsa. Rengin güzelliğine bakın daha şimdiden. Ve sirkemiz için en son ne yapacağımızı söyleyeyim. Her gün bir kaşık yardımı ile, metal olmasın yalnız kaşığınız. Böyle sirkeyi havalandıracağız 3 hafta boyunca. 3 hafta sonra isterseniz kullanabilirsiniz. Fakat ben sirkelerimi 2 ay bekletiyorum. Sirke demek sağlık demek. Eğer ev yapımı bir sirke kullanıyorsanız vücutta bakteri barındırmıyor. Bakın müthiş bir şey bu sirke olayı. Bir de sindirimi hızlandırıyor, sindirimi kolaylaştırıyor. Vücutta akıllı bir sistemle çalışıyor. Sirkemizin kapağını hiçbir zaman kapatmıyoruz. Bakın olana kadar bir bez ile üzerini örtüyoruz ve güneş almayan bir yerde saklayacağız mutfağımızda. Çok ışık da almayacak bir köşede saklıyoruz. Her gün karıştırıyoruz, havalandırıyoruz sirkemizi ki güzel bir sirke oluşsun, mayalanma oluşsun. Çok güzel bir renk elde ettik daha şimdiden. Kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir de beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bu takip et butonu yanında bir zil işareti var. Ona da basarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sağlık ve şifa dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.